<laughs> Herkese merhabalar. Nasılsınız? Biraz özlediniz sanırım bizi. Bugün Hiloş okuldayken ona çok güzel hediyeler aldık. Bir paket dolusu. Merak ettiniz değil mi? Hemen açalım o zaman. <laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Hadi hemen açalım. Şuraya bir oturayım ben, hemen açmaya başlayacağız. Evet. Ya teyze, paketleri getirebilir misin? Tabii Pinky. Herkese merhabalar. Hemen paketlerimizi getirelim. Vay, bir çanta dolusu mu? Harika. Hemen açıyoruz. Heyecanlı mısınız? Bakalım neler aldık. Öncelikle şu büyüklerden başlayalım. Şöyle kromili ödevler için, çizimler için A4 kağıtlarına takabileceği çok güzel bir notluk aldık. Bir de şöyle. Bunlar ödev yaparken çok rahat oluyor. Özellikle fotokopi ödevlerinde. Altına ekstradan kitap koymanıza gerek kalmıyor. Böyle şöyle bir kenara koyalım. Sonra böyle bir kromili defter. Bu Masal'ın defteri. Hiloş'un defterini aşağıda paketini hediye paketi yaptığımız için açamadık. Masal'ınkinden gösterelim. İçi sticker dolu. Şöyle sayfaları var. Şöyle stickerlarını gösterelim. İçi böyle bir sürü sticker dolu. Hı? Masal, hemen almışsın. Bakın. Çok güzel değil mi? Harika. Aa, aşkım sen bunu ne ara kullandın? Bakın. Bakar mısınız? Harika. Bir sürü stickerları var. Arkada da sticker var mı? Arkada da not kağıtları. Masal gelir gelmez Masal hemen heyecandan bunu kullanmış. Diğer hediyelerimize bakalım. Şöyle bir kenara ayıralım bunu. Hemen. Aa, şu şekilde bunu kendime almıştım. Aynısından Hilal de çok istediği için ona bir tane aldık. Şu şekilde. Bunu da böyle koyalım. Şöyle bir sticker'ımız var. Yine kocaman kocaman bonibonları olan stickerlar. Böyle rengarenk kalemlerimiz var. Bunları ama kendime aldım. Çünkü Hiloş'un bu kalemlerden vardı. Çizim yaparken bana da çok lazım olduğu için onlardan kendime aldım. Şöyle koyalım. Yeni yerlerini alsınlar. Evet. Şimdi diğer paketlerimizi açmaya devam edelim. Bakın. Kromili bir kalemlik aldık. Buralar böyle çekmeceli. Buraya da kalemlerini koyuyorsunuz. Şöyle. Harika değil mi? Çok tatlı. Hiloş tam bir Paris delisi. Ona Paris resimli bir not defteri aldık. Bu şekilde.
Bir de Masal, kendi not defterini almışsın buradan. Ama video çekecektik. Bir de böyle içi su dolu olan küçük not defteri aldık. Şuna bakar mısınız? İçinde bir sürü sayfası var ve bu sayfaların her biri stickerla dolu.
Wow!
Arkasında hep stickerlar var sayfaların. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ben bunu çok sevdim. Kendime de almak istiyorum. Bir tane de pembe vardı. Masal almış tabii bunu. Evet, bunu da böyle takma yeri var. Buraya takıyoruz. Evet arkadaşlar. Aldıklarımız şimdilik bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarda neleri beğendiğinizi yazmayı unutmayın. Bugün yine bir Avatar World mutfağını çizmiştik. Sanırım yatak odasını ya da banyosunu çizeceğiz. Bugün içinde de o video gelecek. Takipte kalın.